Mutfağınızda sadece bir konserve fasulye, biraz makarna ve domates salçası kaldıysa bugün hayatınızı değiştirecek bir sır paylaşacağım. 5 dakikada efsane bir İtalyan street food'u hazırlıyoruz. Unutmayın, bu tarif TikTok'ta 15 milyon izlenmeye ulaştı çünkü herkes evdeki malzemelerle harikalar yaratabiliyor. Süreyi başlattım. Sadece tencereye makarnayı koy, konserve fasulyeyi ekle, üzerine domates salçasını sık ve baharatla. Kaynamaya bırak, 2 dakika karıştır ve işte 5 dakikada protein bombası bir sokak lezzeti. Şimdi sıradaki şaşırtıcı kısım. Fasulye ve makarna bir arada olur mu? Oluyor. Hem de öyle bir oluyor ki. Bu kombinasyon yıllar önce Napoli sokaklarında savaştan sonra doğdu. İnanmıyorsan Google'da pasta e fagioli trendini kontrol et. Şu anda yılda 50 milyon paylaşım alıyor. Şimdi sana meydan okuyorum. 5 dakikada en yaratıcı kombinasyonunu yap, videonu etiketle. Daha fazlası için abone ol ve bu videoyu arkadaşlarınla paylaş.